Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda dik üçgeni işlemiştik. Kenarlarına göre özel üçgenleri, Pisagor bağıntısını, daha önce muhteşem üçlüyü görmüştük. Şimdi de dik üçgenle ilgili Öklid bağıntılarını ve açılarına göre özel üçgenleri göreceğiz. Öklid bağıntıları geometride yine çok kullandığımız bir konu. Dik üçgenle ilgili birçok yerde karşımıza çıkabiliyor. Ne zaman kullanıyoruz Öklid bağıntılarını peki? Bir dik üçgende doksan derecenin bulunduğu köşeden hipotenüse bir dikme indirilmişse Öklid bağıntıları uygulanır. Yani arkadaşlar dik üçgende dik köşeden tekrar dik indirilecek. Dikten dik indirilecek. Bunu gördüğünüz zaman Öklid bağıntısını kullanabilirsiniz. üç tane bağıntımız var. Bu şekilde isimlendirdiğimiz zaman kenarlar normal A, B, C şeklinde. Dikten inen dike H, böldüğü kenarlara da P K dersek eğer, birinci ve en çok kullandığımız bağıntı H kare eşittir P çarpı K. Yani şunun karesi eşittir burası çarpı burası. İkinci bağıntı B kare ve C kare için geçerli. B kare K çarpı A, C kare P çarpı A. Yani B kare dediğimiz buranın karesi, K çarpı şöyle tamamı K çarpı A. Aynı şekilde C kare de P çarpı A. Ve üçüncü bağıntımızda A çarpı H eşittir B çarpı C. Yani bununla bunun çarpımı bununla bunun çarpımına eşit. En çok birincisi olmak üzere dikten dik indiğini gördüğümüzde bu üç bağıntıyı da kullanabiliyoruz. Birinci örneğimize bakalım. Gördüğünüz gibi dikten dik inmiş. Öyleyse Öklid'i kullanacağız. Önce birinci bağıntıyı yani h kare eşittir p çarpı k'yı kullanıyorum. Y'nin karesi eşittir bir çarpı dokuza eşit olacak. Y'nin karesi eşittir bir çarpı dokuz. bir çarpı dokuz dokuzdur. Y'nin karesi dokuz ise y eşittir üç buluruz. Burayı üç olarak bulduktan sonra ister burada Pisagor yaparsınız, isterseniz Öklid uygularsınız. Öklid uygulayalım. X'in karesi eşittir bir çarpı on olacak. X kare eşittir bir çarpı on. X'in karesi on ise x'i kök on olarak buluruz. Z'nin karesi de dokuz çarpı on olacaktır. Z kare eşittir dokuz çarpı on ise z'yi de üç kök on olarak buluruz. İkinci örneğimize bakalım.
Burada yine gördüğünüz gibi dikten dik inmiş. Öyleyse Öklid uyguluyorum. iki kök üçün karesi iki çarpı iki artı x. iki kök üçün karesi eşittir iki çarpı iki artı x. iki kök üçün karesi on ikidir. on iki ile ikiyi sadeleştirirsek burada altı kaldı. Yani x artı iki eşittir altıymış. X'i de buradan dört olarak bulmuş oluruz. Üçüncü örneğimiz. Şimdi önce şurada H C'ye y diyelim ve önce y'yi bulalım. dördün karesi sekiz çarpı y'ye eşit olacak. dördün karesi eşittir sekiz çarpı y. dördün karesi on altı. on altı eşittir sekiz çarpı y ise y'yi buradan iki olarak buluruz. Burası iki olduğuna göre şimdi Pisagor'da uygulayabiliriz. Öklit'ten de yapabiliriz ama Pisagor burada daha kolay. Bakın iki, dört yani A iki A olduğuna göre x ne olacaktır? A kök beş yani iki kök beş olacaktır. Dördüncü sorumuza baktığımızda şimdi burada yine önce B H'ı bulmamız lazım. Burada iki tane Öklid var. Bir şurada bakın dikten dik indirilmiş. Bir de burada yine dikten dik indirilmiş. Önce ilk gösterdiğim dik üçgende B H'ı bulalım. dokuzun karesi eşittir B H çarpı yirmi yediye yazalım. dokuzun karesi eşittir B H çarpı yirmi yedi. dokuzun karesi nedir? seksen bir. seksen biri yirmi yediye bölersek B H'ı üç olarak buluruz. Buraya üç yazalım. Şimdi buradaki dik üçgende Öklid uygulayalım. Bu kez üçün karesi x çarpı dokuza eşit olacak. üçün karesi eşittir x çarpı dokuz. dokuz x eşittir dokuz. Buradan da x'i bir olarak bulmuş oluruz. Beşinci örneğimize baktığımızda burada Öklid uygulamadan önce şuradaki Pisagor'u kullanalım. Hatta uzun uzun yapmayalım. Ne vardı? A, iki A, A kök beş vardı. iki, iki kök beş olduğuna göre burası dört olacaktır. Yani iki A olacaktır. Yazalım. Şurası dört oldu. Şimdi burada Öklid uygulayalım. Dikten dikinmiş. dördün karesi iki çarpı B C'ye eşit olacak. Yazalım. dördün karesi eşittir iki çarpı B C. Yani iki B C eşittir on altı ise B C'yi buradan sekiz olarak buluruz. Burası sekiz. Şuranın tamamı da altı olacaktır. altı, sekiz, on üçgeninden x'i on olarak bulmuş oluruz.
Altıncı sorumuza bakalım. Şimdi burada yine iç içe geçmiş iki tane öklit var. Bir tanesi şu küçük dik üçgende dikilmiş. Birisi de büyük dik üçgende yine dikten dikilmiş. Şimdi önce küçüğüne bakarsak ikinin karesi B H çarpı bir olacaktır. Buradaki B H yerine Y yazalım. ikinin karesi eşittir Y çarpı bir. Yani Y'yi dört olarak buluruz. Burası dört. Şimdi şuranın tamamı x artı iki. Büyük dik üçgene baktığımızda x artı ikinin karesi dört çarpı dokuza eşit olacaktır. Bunu yazalım. X artı ikinin karesi eşittir dört çarpı dokuz. Şöyle gösterelim. Şurası dokuz. Burası da dört. X artı ikinin karesi eşittir otuz altı. Buradan x artı iki eşittir altı. X'i de dört olarak bulmuş oluruz. Şimdi geldik açılarına göre özel üçgenlere. Bunlar da yine geometrinin, üçgenlerin, dik üçgenin olmazsa olmazlarından. İlki otuz altmış doksan üçgeni. otuz altmış doksan üçgenini gördüğümüz zaman mutlaka bu kuralı bilmemiz gerekiyor. otuzun karşısına x dersek altmışın karşısı x kök üç, doksanın karşısı da iki x olacaktır. Yani otuzun karşısı doksanın karşısının yarısına, altmışın karşısı da otuzun karşısının kök üç katına eşittir. Bunlarla ilgili küçük notları yine Instagram hesabımda videoyu yayınladıktan sonra paylaşmış olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. otuz altmış doksan üçgeni ile ilgili ilk sorumuza bakalım. Şimdi burayı otuz verdiğine göre burası nedir? altmış derecedir. otuzun karşısını beş olarak verdiyse altmışın karşısı beş kök üç olacaktır. Y eşittir beş kök üç. doksanın karşısı da otuzun karşısının iki katı olacaktır. Yani on olacaktır. sekizinci örneğimize bakalım. Burası otuz derece. altmışın karşısını vermiş bu kez dört kök üç. Eğer kök üçlü veriyorsa işimiz kolay. Çünkü otuzun karşısı dört olur o zaman. Ama eğer burayı tam sayı verirse bölmek gerekir arkadaşlar. Kök üçe bölmeniz gerekir. Şu an için A kök üç yani dört kök üç verildiyse o zaman A'nın dört olduğunu hemen söyleyebiliriz. Şimdi otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı da iki katı yani sekiz olacaktır. X'i sekiz bulmuş oluruz. Dokuzuncu örneğimiz burası altmış derece. doksanın karşısına altı kök üç vermiş. Öyleyse otuzun karşısı yarısı olacaktır. altı kök üçün yarısı üç kök üç. altmışın karşısı da üç kök üçün kök üç katıdır. üç kök üçün kök üç katını alırsak kök üç çarpı kök üç üçtür. üç ile üçü çarptığımızda da dokuz. X'i dokuz olarak bulmuş oluruz.
onuncu örneğimize bakalım. Şimdi burada dıştaki dik üçgene baktığımızda burası otuz verildiyse bu açı altmış derece olacaktır. otuz altmış doksan üçgeninden şurası altmış, doksanın karşısı altı olduğuna göre otuzun karşısı üç olacak. Burası üç. Şimdi içteki dik üçgene bakalım arkadaşlar. Bize x'i soruyor. Gördüğünüz gibi üç, dört, beş özel üçgeni var. Buradan x'in beş olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer açılarına göre özel üçgenimiz kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Burada ikizkenar dik üçgen görüyoruz. İkizkenarları A A ise hipotenüsü de A kök iki olacaktır. on birinci örneğimize bakalım. A şıkkında kırk beş kırk beş doksan üçgeni gördüğünüz gibi burası altı olduğuna göre burası da altı olacaktır. O zaman hipotenüs de altı kök iki olarak bulunur. B şıkkında yine kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Hipotenüs beş kök iki olduğuna göre bu kez dik kenarlar beş beş olacaktır. X'i de beş bulmuş oluruz. on ikinci örneğimize bakalım. Şimdi burada beş, on iki, on üç özel üçgenini görüyorum. Önce buraya beşi yerleştirdim. Gördüğünüz gibi ikizkenar dik üçgen. O zaman burası da beş olacaktır. Açıları vermese bile ikizkenarsa buralar kırk beş kırk beştir. beş, beş, beş kök ikiden x'i beş kök iki olarak buluruz. on üçüncü ve son örneğimize bakalım. Şimdi burada büyük dik üçgene baktığımızda kırk beş kırk beş doksan üçgeni ve hipotenüsü on. Hipotenüs yani A kök iki on olduğuna göre A ne olmalı? Neyi kök iki ile çarparsam on yapar? beş kök ikiyi diyebilirsiniz veya onu kök ikiye bölebilirsiniz. Burada kesri kök iki ile çarparsak on kök iki bölü ikiden yine beş kök iki bulmuş oluruz. Yani dik kenarları beş kök iki, beş kök iki olacak. Şurası da beş kök iki. Öyleyse buraya kalan üç kök iki, buraya kalan da dört kök ikidir. üç kök iki, dört kök iki. Şimdi içerideki dik üçgene bakarsak dik kenarları üç kök iki, dört kök iki. Hipotenüsü ne olacaktır? üç, dört, beş üçgeninin kök iki katı arkadaşlar. Burası da beş kök iki olacaktır. Konu anlatımımızın sonuna geldik ama burada bulunmayan iki tane daha özel üçgen var. yüz yirmi otuz otuz üçgeni ve on beş yetmiş beş doksan üçgeni. Bu üçgenlerin özelliklerini de Instagram'da paylaşacağım notlarda bulabilirsiniz. Şimdi alıştırmalara geçelim.
Şimdi hızlıca konunun alıştırmalarını çözelim. Birinci soru, ilk sorularımız Öklid sorusu. Önce y ile başlayalım. Y'nin karesi dört çarpı dokuza eşit olacak. Y'nin karesi eşittir dört çarpı dokuz yani otuz altı ise y'yi altı buluruz. X'in karesi dört çarpı on üçe eşit olacak. X kare eşittir dört çarpı on üç. X'i de buradan iki kök on üç buluruz. Z'nin karesi de dokuz çarpı on üçe eşit olacak. Z'nin karesi eşittir dokuz çarpı on üç. Buradan da Z'yi üç kök on üç buluruz. B şıkkına bakalım. Yine önce h kare eşittir p çarpı k'yı kullanırsak dördün karesi eşittir iki çarpı z. dördün karesi yani on altı eşittir iki çarpı z'den z'yi sekiz olarak buluruz. Şimdi x'in karesi iki çarpı ona eşit. X kare eşittir iki çarpı on yani yirmi. Buradan x'i iki kök beş buluruz. Y'nin karesi de sekiz çarpı ondan y'nin karesi eşittir sekiz çarpı on seksen. Buradan da y'yi dört kök beş olarak buluruz. C şıkkına baktığımızda burada önce t'yi bulmamız lazım. Ya Pisagor'dan ya da özel üçgenlerden. Burası altı, burası on iki olduğuna göre gördüğünüz gibi otuz altmış doksan üçgenin özelliği hipotenüsün yarısı burada olduğuna göre bu da altmışın karşısı yani altı kök üç olacaktır. T eşittir altı kök üç. İkinci olarak x'i bulalım. altının karesi eşittir x çarpı on ikidir. altının karesi eşittir x çarpı on iki. Yani otuz altı eşittir on iki x. X'i buradan üç olarak buluruz. Buradan y'yi de dokuz olarak bulmuş oluruz. Z'nin karesi de x çarpı y'ye yani üç çarpı dokuza eşitti. Buradan z'yi de üç kök üç olarak bulmuş oluruz. D şıkkına baktığımızda önce altı sekiz on üçgenini söyleyelim. Burası on olacak. Sonra x'i bulabiliriz mesela. Öklit'in üçüncü kuralından altı çarpı sekiz eşittir x çarpı ona. on çarpı x eşittir altı çarpı sekizden x'i yirmi dört bölü beş olarak buluruz. Daha sonra y'yi bulalım. altının karesi y çarpı ona eşit olacak. altının karesi eşittir on çarpı y. Buradan da y'yi on sekiz bölü beş buluruz. Sonra da z'yi bulalım. sekizin karesi de z çarpı ona eşit olacak. sekizin karesi eşittir z çarpı on. Buradan z'yi de otuz iki bölü beş buluruz.
İkinci sorumuza bakalım. Şimdi önce şurada bir bilgi vermiş. Bunu yazalım. E H'a A dersek A E iki A olacakmış. Şuraya A dersek burası iki A'ymış. Önce şu içteki öklitten A'yı bulalım. A'nın karesi eşittir sekiz çarpı iki yani on altı. A buradan dört olarak bulunur. Burası dört ise burası sekiz olacaktır ve şu yüksekliğin tamamı da on iki olur. Şimdi büyük dik üçgene baktığımızda buradaki öklidi kullanalım. Yani on ikinin karesi sekiz çarpı iki artı x'e. on ikinin karesi eşittir sekiz çarpı iki artı x. on ikinin karesi yüz kırk dörttür. yüz kırk dört ile sekizi sadeleştirirsek burada on sekiz kalacaktır. X artı iki eşittir on sekiz ise x'i de on altı olarak bulmuş oluruz. Üçüncü sorumuzda yine iki tane öklit görüyoruz. Bir tanesi şöyle yukarıda, diğeri ise aşağıda. Önce yukarıdakini uygulayalım. sekizin karesi dört çarpı D C'ye eşit olacak. sekizin karesi eşittir dört çarpı D C. Buradan D C uzunluğunu on altı buluruz. Şuranın tamamı on altıymış. Burası iki olduğuna göre buraya on dört kalacaktır. Burası on dört. Şimdi aşağıdaki dik üçgende Öklit uygularsak eğer x'in karesi iki çarpı on sekize eşit olacak. X'in karesi eşittir iki çarpı on sekiz. Şurası on sekiz. X kare eşittir otuz altı. X'i de altı olarak bulmuş oluruz. Dördüncü sorumuza baktığımızda özel üçgenlerin basit sorularını görüyoruz. Burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. O zaman altı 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 kök iki olacaktır. Burada otuz altmış doksan üçgeni var. doksanın karşısı dört kök iki ise otuzun karşısı iki kök ikidir. C şıkkında otuz altmış doksan üçgeni var. doksanın karşısı on ise otuzun karşısı beş, altmışın karşısı da beş kök üç olacaktır. Burada da kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Burası iki kök üç ise burası da iki kök üç. X de kök iki katı iki kök üçün kök iki katı yani iki kök altı olacaktır. Geldik konu değerlendirme testine. Bu sorularımızı da hızlıca çözelim. Birinci sorumuzda basit bir h kare eşittir p çarpı k var. X'in karesi dört çarpı dokuza eşit. Genelde dört çarpı dokuz eşittir otuz altı ya da iki çarpı sekiz eşittir on altı karşımıza çıkıyor. Burada da x kare eşittir otuz altı, x altı olarak bulunur.
İkinci sorumuzda yine Öklit'in birinci kuralı iki kök ikinin karesi x çarpı bire eşit olacak. iki kök ikinin karesi eşittir x çarpı bir, yani x eşittir sekiz olarak bulunur. Üçüncü sorumuzda Öklit'in ikinci kuralı, yani x'in karesi iki çarpı sekiz, x kare eşittir iki çarpı sekiz on altıdır. X eşittir dört olarak buluruz. Dördüncü sorumuzda da Öklit'in ikinci kuralı üç kök ikinin karesi bir çarpı bir artı x. üç kök ikinin karesi eşittir bir çarpı bir artı x. bir artı x eşittir on sekiz. X de on yedi olarak bulunur. Beşinci sorumuzda yine iki tane Öklit görüyoruz. Birisi şurada, diğeri de yan tarafta. Soruda şöyle bir bilgi vermiş. C D'ye A dersem B D iki A olacakmış. C D'ye A dedik. B D iki A. Burada hemen A iki A, A kök beş kuralını görüyorum. O zaman A'nın bir olması lazım. bir, iki, bir kök beş olacak demek ki, veya Pisagor yaparak da bulabilirsiniz. Bu kenarları bulduktan sonra ikinin karesi bir çarpı A D'ye eşit olacak. ikinin karesi eşittir bir çarpı A D. A D'yi direkt dört olarak buluruz. Burası dört oldu. Şimdi de diğer dik üçgende, diğer Öklit'te dördün karesi eşittir iki çarpı x. dördün karesi eşittir iki çarpı x. Yani iki x eşittir on altı. X'i de sekiz olarak buluruz. Altıncı sorumuzda önce D C'yi bulmamız lazım. Buraya y diyelim. ikinin karesi bir çarpı bir artı y olacak. ikinin karesi eşittir bir çarpı bir artı y. bir artı y dört ise y'yi buradan üç bulacağız. Y'yi üç bulduktan sonra x'i bulmak için x'in karesi üç çarpı dörde eşit. X kare eşittir üç çarpı dört yani on iki. X'i de buradan iki kök üç olarak buluruz. Yedinci sorumuza baktığımızda önce şuradaki dik üçgende özel üçgen görüyorum. dokuz, on iki, on beş üçgeni. Yani şurası on iki olacak. on ikiyi ikiye bölelim. altı, altı. Şimdi buradaki dik üçgende dikten dikilmiş görüyorsunuz. Öklit uygulayalım. altının karesi dokuz çarpı x'e eşit olacak. altının karesi eşittir dokuz çarpı x. Buradan x'i dört olarak buluruz.
Sekizinci sorumuza baktığımızda yine iki tane öklit görüyoruz. Biri yukarıda, diğeri de şu şekilde aşağıda. Önce aşağıdakine baktığımızda dördün karesi eşittir bir çarpı F B olacak. dördün karesi eşittir bir çarpı F B. Buradan F B uzunluğunu on altı buluruz. Öyleyse sekiz, sekiz diye bölünecektir. Şimdi yukarıdaki öklite bakarsak x'in karesi eşittir sekiz çarpı dokuz. X kare eşittir sekiz çarpı dokuzdan x'i altı kök iki olarak buluruz. Dokuzuncu sorumuzda otuz altmış doksan üçgeni var. Şurası altmış derece. altmış derecenin karşısı verilmiş dört kök üç olarak. O zaman otuzun karşısı dört, doksanın karşısı da dördün iki katı sekiz olacaktır. Toplamlarını sormuş. sekiz artı dörtten on iki bulunur. onuncu sorumuzda yine otuz altmış doksan üçgeni. Bu kez doksanın karşısı verilmiş dört kök üç. otuzun karşısı yarısı olacak. Yani iki kök üç. altmışın karşısı da bunun kök üç katı. iki kök üçün kök üç katı kök üç kök üç üç olduğu için altı olacaktır. X altı buluruz. on birinci sorumuza bakalım. Yine otuz altmış doksan üçgeni. Bu kez doksanın karşısı altı kök iki olarak verilmiş. otuzun karşısı yarısı yani üç kök iki olacaktır. otuzun karşısı üç kök iki ise altmışın karşısı da kök üç katı. üç kök iki çarpı kök üçten üç kök altı bulunur. on ikinci sorumuza baktığımızda hem öklit var hem de özel üçgenler var. Şurası altmış derecedir. Burası otuz derecedir. Burası da altmış derece. Şuraya baktığımda otuzun karşısı üç olduğuna göre altmışın karşısı üç kök üç olacaktır. Şimdi buraya baktığımda otuzun karşısı üç kök üç ise altmışın karşısı üç kök üç çarpı kök üçten dokuz olarak bulunacaktır. on üçüncü sorumuzda kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Hipotenüs dört kök iki olduğuna göre dik kenarlar dört dörttür. Y artı üç dört ise y'yi bir olarak buluruz. X artı y'yi sormuş. dört artı birden beştir cevabımız. on dördüncü ve son sorumuza bakalım. Şurası altmış derece olur. Burada otuz altmış doksan üçgeni var. doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı iki, altmışın karşısı da iki kök üçtür. Şuranın tamamı dört oldu. Şimdi Pisagor'u uygulayalım. X'in karesi eşittir iki kök üçün karesi artı dördün karesine, yani on iki artı on altıdan x kare eşittir yirmi sekiz, x de iki kök yedi olarak bulunur. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda trigonometri konusuyla görüşmek üzere.